Sizin canınız öküz gibi, benim canıma bak.
Neredeyiz şu an biz? Abi biz yanlış yerden mi başladık?
Şuraya bak. Zannetmiyorum. Hiç de bir şey yok odada anasını. İnsan bir şeyler.
Hayır var gel. Ha satın alma şeysi var. Abi benim silahım kaybolmamış. Çok güzel.
Medkit alabileyim mi?
Abi bu arada evet.
Aa, medkit var.
Benim medkit.
Aldım.
Abi bak hiçbir şey kaybolmuyor. Medkit de bile kaybolmuyor. Bak medkit almıştım. Can.
Basamıyorum medkit. Medkit basamıyorum.
Kanka şey dört dört.
Tamam dörtteyim. Tıklıyorum olmuyor. Ya ne biçim iş ya.
Kanka. Abi iki.
Neyse ölür, ölürsem basarım artık.
Heh. Ölürsen basılacak bir şey değil o kanka.
Ama basamıyorum.
<laughs> Ne diyor kanka basamıyorum. Sol kliğe bastın mı?
Evet.
Allah Allah. Burada anda çaldım.
Bastırtmıyor. Kırmızı yanıp sönüyor işte.
Ne, ne zıkkıma yaradı anda.
Andaç lazım bir şeye de neye lazım? Şurada kutu var. Kutu açıyor.
Nerede koy? Evet gördüm. Oğlum.
Bir şeyler çıktı.
Cephane çantası ne işe yarıyor?
Bunu da basamıyorum. Bunu al.
Almayacağım ya. Abi çok garip bir şey. beş ben bir kapan aldım mesela. Kapanı hiç kurmadım. Kullanmadım da.
Ben de bir şey aldım beşten ama ne alta yaradığını dair hiçbir fikrim yok. Aa ayı.
Abi kuş var. Kuş var, dikkat et, öldürme.
Boss var lan. Sırık diyor. Sırık ne lan anasını satayım.
Sırık. Kanka gel. Gel gel. Direkt eve git ya. Bu oyunda birazcık kapı niye açamıyorum ben?
Geldim geldim geldim.
Kapıyı açılmıyor.
V, V'ye bas bakayım. Bir şey oluyor.
Ve. Kanka sana vurdum yanlışlıkla birkaç tane. Bekle bir saniye.
Yok.
Bir şey olmuyor. Buradan gitmeyeceğiz herhalde. Gel gidelim. Yo oradan gideceğiz ya. on üç metre diyor. Ne o? Ben mi işaretledim orayı?
Burada bir şey var. Burada bir şey var. Ne bu?
Neredesin sen? Sen neredesin?
Andaç, andaç buldum tamam. Zombiler var burada.
E, tamam oradan gidiyoruz o zaman. Gel. Aynen. <coughs> Oyun keşke göster.
Ses duyuyorum.
Oyun gösterse keşke ya.
Acayip. Evet. O ses ne lan?
Abi yerde bir şey var. Ne açtım ben?
Satın aldık yine bir şey. Ne aldık ama bilmiyorum.
Aynen. Öyle var ya. Rastgele ilerliyoruz. Tamam kanka gel beni takip et.
Geldim.
Uf burada bir sürü zombi. Yakın mesafe silah, yakın mesafe iyi bu arada ya. Baksana şuna. Biçe biçe gidiyorum. Aa bir çanta buldum. Ne işe yarıyor? Silindir çanta. Hiçbir şey yaramıyor. Tüfek cephanesi buldum bu arada. Aldım direkt. Kanka aşağıdan <clears throat> onu satayım.
Ben ölüyorum ya. on altı kaldı canım. Helal olsun.
Kanka o...
Lan cadı gelmiş. Öldü tamam.
Evet kanka aşağıdan gel, aşağıdan yürü. Bizden beraber gel. Güzel. Hadi. Hadi gidelim.
Gidelim tamam.
Allah'ını seviyorsan gidelim hadi. Kuşlar var, dikkat et.
Gereksiz yere ileri ileri komple ileri kanka.
Boss, boss vardı.
Yürü.
Lan bir şey attı sana biri.
Attı gördüm.
Dressed as a nurse for Halloween months.
İsabetli olamadı ama hareket ettim için galiba.
Lan ne oluyor oğlum? Bir şey, bir yerlerden hasar yiyorum ben ama nereden yiyorum anlamadım.
Kanka ileri.
Cadı var.
Cadı mı? Öldü. O büyük ihtimal var ya, doğsa var ya bizim içimizden geçecek. Biz doğmadan öldürüyoruz onu. Hadi yürü.
Geldim.
Kanka burası uçurum. Buradan gideceğimize emin miyiz?
Ay.
Evet eminiz. Buradan böyle yavaş yavaş. Direkt atlama aşağı.
Hiç vuramıyor ya.
Kanka buradan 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 gel.
Ben geliyorum.
Sol taraftan gitme, sağ taraftan. Öldü. Abi feylen keşke vurabilsek ya. Bir daha bire geç, bir daha vur.
Evet.
Çok sıkıntı. Aslında onun makrosu yapılabilir biliyor musun? Yine bir şey doğuyor. Doğdurtmayın. O doğarsa çok sıkıntı olacak gibi, doğmadı. Tamam.
Be- bebek zombi var lan.
Allah'ım onlar da sıkıntıdır kesin var ya. Bakır buldum. Gel. İleri doğru gidiyoruz. Bu arada oyun zorlaşıyor. Yani ilk bölümü geçtik ya çok rahat. İlk, ilk bölüm gibi değil hiçbiri artık.
Evet.
Onu söyle. Ananı satayım, burada boss var ya ben. Ben ne yapıyorum? Kanka bak. Bak kırmızı bir şey var galiba. Onu aa direkt öldü.
O değil ki o. Öldü. Mermi var burada bir yerde galiba. Ha buldum. Silah da var.
Kanka, neredesin? Nerede?
Scar var. Scar'ı almayacağım ya. Boş ver.
Bak mermi bir tek sen alabiliyorsun. Fark, farkında mısın?
Sen alamıyor musun?
Hayır.
Niye?
Kanka doğdu mu? Doğdu. Ateş edin şuna. Heh. Tamam ben aldım.
Arkada arkada.
Tamam öldü.
E nereden gidiyoruz şimdi?
Tüfek cephanesi niye buna olmuyor?
Ben de alamadım niyeyse de bu çok önemli değil. Neyse gidiyorum ben.
Tamam aldım bir mermi, bir şekilde bir mermi aldım. Hadi gidelim. Nereden gideceğiz? Soldan mı sağdan mı? Ben sağa geçtim bile. Fark etmiyor. Her taraftan gidiliyor bu arada. O anlamda iyi. Bir şey aldım.
Ben de bir şey aldım mı? Aa bu bizdenmiş. Ne oluyor?
Kanka gel yukarı çıkacağız galiba. Gel. Çabuk.
Geldim.
Ne diyor? Derme çalması bir kareli olmak üzere sert bir saldırıyı engelleyebilir diyor. O ne demek lan?
Kanka aşağıdaki en inşallah sen değilsindir diyecektim. Sen zaten buradasın. Ne yapıyorsun şimdi?
Anlamasam.
Ha buraya girdik. Ne oldu?
Never hurts to have more ammo. Nice try.
Nice try dedi. Bak enti dedi.
<laughs> Aşağı gidiyoruz galiba.
Kanka.
Aa yine geliyor bir şeyler ya.
Kanka ben bir şey yaptım.
İyi halt yedin. Hiç, hiç iyi bir şey yapmadın.
Allah belanı versin. Öl.
Coming right up.
Oğlum.
Aa bu ne?
We gotta do something about this log.
Yattım yine yere.
Oğlum sen niye aşağıdasın? Ben onu anlamıyorum ki.
Aşağıdan gideceğiz sandım. Öldürdük cadıyı da.
Oyuncuyu diriltiyorum. Ben ölüyorum ama.
Try not to get bitten again. Appreciate it, Holly.
Really?
Anca mı dirildin?
Evet.
Evangelo, you need to hit the ring.
Kanka Allah aşkına biz...
Ve dibimizde ayı mı var Allah aşkına, bu ne?
Allah aşkına bizden uzak gitme. Yakın git bize ya. Kanka yukarıdan.
O yukarıda boss var.
Yukarıdan da geliyor. Her yerden geliyor.
Yine yattım. Allah'ım harika ya.
Here, ammo. Use it well. Over there.
Biz ne yaptık yanlışlıkla bir şey yaptık da.
You owe me one, Tala. Work with me here.
Kurtardık mı seni?
Kaldırıyor da biri de kaldıracak mı inşallah?
Thanks. I've got you. Want to give a girl a hand?
Abi bitecek misiniz artık? Of ya.
Need to take care of that wound, Evangelo.
Allah belanı vermesin. Nefessiz kaldım. Alet çantası, alet takımı gerekli diyor.
Let's get you back on your feet for now.
Kutu var burada, ne var?
Açabiliyor mu? Açabiliyor mu?
Hayır açılmıyor.
Alet edevat çantası gerekiyor diyor. Bana da öyle diyor çünkü.
O mu lazım? Yo değil.
Nereye gideceğiz nereye? Onu bilmiyoruz ki.
İşte bilsek. Yukarı gidiliyor mu şuradan? Aa gittim buradan yukarı.
Tamam. Bekle ben cam ba- basamıyorum. Niye? Canım çok mu az olması lazım basabilmek için ya? Herhalde öyle.
Bilmiyorum ya.
Hadi. Gel gel. Güvenli odaya gir diyor.
Yine sesler duyuyor.
Güvenli odaya gir diyor. Allah'ını istiyorsan güvenli oda nerede?
I'm giving you this on the condition you cover my ass. I'm like a river.
Kanka gel. Gir içeri gir içeri gir. Merdivenden içeri gir.
Tamam geldim.
De pencereden. Gel aşağı gel. Aşağı onu onu satayım. Gel aşağı gel.
Geldim.
Tamam güvenli bölge orada. Hadi gel. Gire, girelim güvenli bölgeye. Çabuk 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 çabuk.
Nerede bu güvenli bölge? Yukarıda mı? Daha da mı yukarıda?
Ya yeter ya, bir durun da etrafı bakayım ya.
Tamam gel, güvenli bölgeyi buldum.
Yukarıda deme, yukarıda deme.
Evet. Buldum gel. Ölüyorum ama.
Aç.
Evet, canın çok azken basabiliyorsun. Can şeyini. Kapıyı kapat. Şunu al. Şunu al.
Keep bleeding! Quit your squirming. Oh, thank you.
Evet. Nereden gidiyorduk? Buradan gidiyoruz. Gel gel. Gel. Çabuk kanka bak, geride kalma. Allah'ını seviyorsan geride kalma artık ya. Hiçbir yere gitme. Heh. Yürü.
So let's be teaming.
Bak şuradan gidiyoruz.
Team en route to blow George Washington
Şeyleri.
Düşme aşağıda.
Bridge. We cannot delay. Do you copy?
You don't want to be stuck on this side of the water when that bridge goes up. Cocktail over here.
Hey, guys, I got a bad feeling about this.
Ben bir şey patlatıyorum.
O varile sıkma bence. Varile sıkıyorsan sıkma o varile.
Yanlışlıkla sıktım bu arada.
İşte geliyorlar, ona sıkmayacak işte.
Time to run!
Çabuk gemiye diyor. Hadi koş.
See you guys on the other side!
Tamam, gemiye gidiyorum. Aynen. Hiç odaklanmadım bile.
Cover me!
Gemiye gidiyorum.
Reloading!
Gas can over there!
You guys hear me? We're near the George Washington Bridge. Please send someone! Lots of someone!
Çabuk köprüden geç dedi. Atladım.
yirmi metrem kaldı.
Anyone there?
Feribota.
Damn! Finishing the day with a boat trip? I should hang out with you guys more often!
Buradaki kapıdan gidiyoruz herhalde. Buradaki kapıyı açtım ben.
Yukarı mı çıkacağız? Aynen yukarı çıkacağız. Gel, merdivenler var burada.
Approaching George Washington Bridge.
Bu arada bir eleştiri daha yapacağım.
Rover two, if you're out there, you need to run.
Çok zor doluyor anasını zaten. Nefes alma şeysi.
We won't have time to wait. We need to blow this bridge.
Evet. Geldik, feribottayız. İnsanların yanına gidiyoruz anlaşıldı. Gel aşağı, gel aşağı.
Aynen gördüm gördüm. Arkandayım. Ben senin gibi geriden gelmiyorum. Yürü. Bak adamlar şimdi geldi zaten. Tamam.
E dayı, attınız mı?
Me.
Sandıkları aç. Minigun'ı ben kuracağım.
We need to sink that ship and close the You up for the job?
Bunlar şimdi biraz sonra gelecek çünkü.
Oh man, but I just got here!
Need two of you to plant explosives on the boat. The rest of us will lay down covering fire from here.
Hadi bakalım. Abi niye geçemiyorum ben minigun'a ya? Abi çıkar mısın?
Aldım patlayıcı.
Aldım, ben de bir tane alıyorum. Tamam yürü. Hadi gidiyoruz. Ha gitmiyoruz daha, dur bekle.
Now you got me
Daha gitmiyoruz.
Get down!
Abi minigun'a binemiyorum ki. Ya bu mini bu oyunun saçmalığı var. Bu arada bu videoyu izlersin Alper. Görürsün.
Ne oldu ki?
Bir şeyle etkileşime geçmek çok zor.
Ooh, gimme.
Neyse o ateş ediyor bu arada. Aa, patlayıcıları yerleştir diyor, gel. Hadi.
A K M neler oldu bir baksana arkaya.
Kanka geliyor mu?
Yazık.
Geldin mi? Ha tamam.
Geldim geldim.
Nerede bu merdiven? Bu merdiveni bulmak çok sıkıntı.
Don't let this thing split us up!
Oha! O ne ateş etti?
Kaç çık arkanda var.
O ne ateş etti öyle ya? Kanka doğurttuk onu, anasını satayım. Ateş ediyor. Öldü.
That doofus!
Merdivenden aşağı indik, hadi yürü.
Really gets hurt.
Kanka yürü. Heh. Kanka kalbinde bir şey varmış, ona ateş edecekmişiz. Gel. Merdiven burada.
Ne taraf?
Merdiven burada.
Tamam.
İki taraftan iniliyor. Gel.
Stinger! Your mag's looking
Yine bir şey.
Direkt hızlıca artık ateş ede de gidiyor.
Geldik arkandayız.
Target practice coming right up.
Tabi dört yok. Gel yine burada. Tamam ben buldum bir tanesini. Sen de diğerini bul.
Uzakta lan öteki.
Ya elli metre kanka, abartma yani, elli metrede yürü.
D ile kıracağız yine kapıyı.
Tamam. Tamam hadi.
Ammo here.
Kaçacağız şimdi, gel. Çabuk.
This is Hope One. If you're all quite through playing around, you need to get your asses back here, now.
Hadi gidiyoruz.
Hiçbir yapma, hiçbir şey yapma.
I've had worse.
Direkt kaçıyorum. Merdivenden çık. Abi ben niye sakattım ya? Abi merdivenlerden çıkacağız yine.
Need to reload. What the fuck?
Feribota in diyor. Nerede ineceğiz lan oraya?
What do you think of this?
Buradan galiba.
Abi koşamıyorum ki.
Yoruldu yine kar.
Here, take this.
Abi çabuk, on üç. on iki.
Tamam ben geçtim bile.
on bir. on. dokuz.
Geçtim geçtim geçtim.
Oh ben de geçtim. Feribot patlayana kadar dayan diyor.
I'll take it.
Ayı kapanı var.
Sen ne?
Çok lazım ayı kapanı.
Abi sen ne diyorsun?
Bitti bile zaten. Vay anasını.
Allah'ım ölüyorum. Ya kalp krizi. Böyle bir oyun olmaz olsun. beş saniye altı saniye kala kurtulmak nedir ya? Ya bir iki dakika var Allah'ını seviyorsan ya.
<laughs>
Evet Alper. Bu sahnedeyken oyun hakkında neler düşünce, düşündüğünü söyler misin?
Hiç beklediğim gibi çıkmadı oyun.
Kötü anlamda mı diyor, iyi anlamda mı diyor?
Kötü anlamda diyorum.
Neden? E, o zaman eleştiri.
Ya aşırı, aşırı karmaşık çünkü. Ya bir, bir sürü şey var bak, ona bir şey demiyorum. Çeşit çok fazla da. Ama anlaşılırlığı çok az.
Anladım. O zaman
Kartlar olsun, yok andaç buluyoruz, ne alta yarıyor, yok silahlara eklenti yapıyoruz, hangisi daha iyi. Yok bir sürü patlatıcı var, bilmem ne var. Nasıl anlayacağım ben bunları?
o zaman Alper
Ha.
kapanış yap.
Yapmıyorum. <chuckles>